Şimdi hayvan yatağı için bizi arayan müşterilerin genellikle talepleri rulo hayvan yatağı oluyor. Yani zemin döşemenin aslında kamyon altı paspasları için kullanılan zemin döşemenin hayvan yatağı olarak kullanılabileceğini düşünüyor müşteriler ve bunu tercih ediyorlar. Kalınlığı bir santim olmasına rağmen. Neden? Çünkü diyorlar ki tabaka hayvan yatağı, mesela bu bir ona bir doksan bir hayvan yatağı. Tabaka hayvan yatağı diyorlar, arasında boşluk bırakıyor. Ama boşluklar da, e, boşluklara gübre geliyor ve biz bununla uğraşmak istemiyoruz. Doğru, haklılar. Ama şöyle bir çözüm önerisinde bulunayım arkadaşlar. Şimdi bakın burada durak demiri var. Bu yataklar daha bağlanmadı. Sadece yerlerine kondu. Burada durak demiri olmasına rağmen biz bu yatakları birleştirebiliyoruz. Nasıl? Arabalara yatak kesiyoruz. Burada olduğu gibi. Ve o yatakları burada durak demiri olmasına rağmen birleştiriyoruz ve sıfıra sıfır bağlıyoruz. Henüz daha buranın montajı bitmedi. Yani şu anda sadece birleştirdik yatakları buraya kadar olan kısmında buldex vidalar ve pullar ile sabitledik. Bakın hem tabaka hayvan yatağı hem de yan yana birleştirilmiş hayvan yatağı. Eğer burada durak demiri yoksa, bu işin zor tarafı, eğer durak demiri yoksa yataklık alanınızda zaten bunları siz yan yana koyduğunuz zaman bunlar burada olduğu gibi birbirlerini örterler. Sonrasında da buldex vidayla sabitlersiniz üst tarafından, altını boş bırakırsınız ki bazen havalandırmak gerekebilir bunu. Bakteri oluşumunu engellemek için, önlemek için böyle bir şey yaparsınız. Ama sonuçta ortaya yan yana birleşmiş, boşluğu olmayan, gübreyi direkt gübre tarafına alabileceğiniz, arada gübrenin kalmadığı yirmi iki milim kalınlığında esnek, üstü baklava desenli, altı da nohut desenli yataklarınız olmuş olur. Nacizane bir dost tavsiyesi. Yine takdir sizin. Hayvan yatağı en az yirmi milim kalınlıkta olmalı. Üst tarafı baklava desenli veya paralel çizgi desenli, alt tarafı nohut desenli olmalı. Şurada olduğu gibi. Ve yan yana bağlanmalı. Ha, kesmek biraz zor mudur bunu eğer durak demirleriniz varsa arada? Biraz zordur, ustalık ister, biraz işçilik ister. Ama bizim burada yaptığımız gibi sizler de bunu kesebilirsiniz. Aklınızda bulunsun.